Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda konut ve altında bir fırsat var. Ee, ya da bu ne kadar bir fırsat olacak? Bunu değerlendireceğiz, konuşacağız. Tabii ki dolarla ilgili gelişmeler de var. Kimle konuşacağız? Paramedya nokta com nokta tr kurucusu kıymetli abim Remzi Özdemir'le. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum kardeşim. Avrasyacı kardeşlerimin de burada gününü kutluyorum. Güzel, hayırlı, bereketli bir hafta olsun.
Teşekkür ediyoruz Remzi abi. Remzi abi, günün flash gelişmesiyle başlayalım istiyorsan. Nedir olay? Büyüme rakamları geldi. Şimdi e, iki bin yirmi iki yılı ikinci çeyreğinde yüzde yedi nokta altılık bir artış var. Hemen yorumunu sorayım sana. Sonra birkaç kelam da ben edeceğim.
Evren, tamamen e, senin bugün attığın çok güzel bir tweet vardı. E, halk küçüldü, oligarklar büyüdü. Gerçekten de böyle. Tabana yayılan hiçbir şey yok. Emek küçüldü, tarım küçüldü. Senin en önemli kalemlerin küçülmüş. E nerede büyüdün Evren? Yani bunu neresini ciddiye alacaksın? Gerçekten bir e, zavallı bir durum. Türkiye'nin büyüdüğünü söylemek son derece yanlış. Biz bunun acısını çok daha fazlasıyla göreceğiz. Bu arada yedilik rakam çok iyiymiş gibi gelebilir ama bu biraz da baz etkisi Evren. Baz etkisi nedir? Bir önceki dönemdeki olağanüstü durumdan dolayı düşük ya da yüksek çıkmasıdır. Şu anda tamamen e, pandemi nedeniyle işlerin açılması, pandemi öncesine göre bir baz etkisi yaşanıyor. E, pandemi dönemine göre. Onun için bu yüzde yediliğin kalıcı olarak e, bir büyüme olarak görmek yanlış. Ancak şunu söyleyeyim, halka, tarıma, hiçbir şeye, yani Türkiye'de gerçek kesime, dar gelirli kesime, çalışan kesime yansımayan bir büyüme hayali Evren.
Evet abi, senin dediğine katılıyorum. Özellikle tarım konusuna büyük vurgu yaptın. Nüfusu doyurmak için, e, gıda fiyatlarını düşürmek için tarımın büyümesi lazım ama ne yazık ki tarım yüzde iki nokta altı küçülmüş. Bir de büyümeyle ilgili ben şunu anlatmak isterim kıymetli abonelerimize. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin başına bir çocuğu getirseniz E, ve o çocuk da haliyle oyun oynayacaktır, hiçbir şeye karışmayacaktır. Türk ekonomisini, girişimcilerini, vatandaşını kendi dinamiğine bıraktığınızda yüzde beş büyüyor. Dolayısıyla şimdi birinci, ikinci dönem yüzde yedilerde bir büyüme var ama üçüncü, dördüncü dönemde bu büyüme genel olarak on iki aylıkta dört nokta altı dört nokta yedi civarına çekecek. Dolayısıyla Türkiye'nin kendi kendine bıraktığınızda elde edeceği büyümenin de altında. Yani A K P hükümetleri ne yazık ki Türkiye'nin kendi büyüme oranının da altında bir büyümeye sokmuş, Türk girişimcisinin, vatandaşının başını derde sokarak. Dolayısıyla büyüme olmazsa aş olmaz, iş olmaz, ekmek olmaz. Ve bugünkü büyüme rakamlarına baktığımızda Remzi abi, ben izleyicilerimize senin dediğin konuları birazcık daha böyle grafikle sunmak istiyorum ki hani havada da kalmasın. Yani biz bunu sen de ben de raporlara dayanarak söylüyoruz. Yani senin yorumların iktisadi olarak rapora dayanarak söylenilen bir şey ki harcamayla e, başlamak isterim ki mesela harcama yöntemiyle büyümeye baktığımız zaman burada tam bir trajedi var. Nedir dediğimizde grafiğe de yansıttım. E, grafikte de var. Mesela son çeyrekte işte yirmi iki nokta beş yazıyor. Sol taraftaki mavi sütun ne demek? Büyüme yerleşik hane halklarının harcamasıyla olmuş. Yani harcamayla yapılan bir büyüme iyi bir şey değil. A K P hükümetleri hep harcama yaptırarak, milletin gelecekteki gelirini dahi harcatarak ekonomiyi büyütüyor. Önemli olan sabit sermaye oluşumu, yani o kırmızıyla görülen sütunun yukarı çıkması, yatırım yapmamız. Bir diğer noktada yine bir grafik ekrana getireceğim Remzi abi. O da gelir yöntemi. Şimdi e, sabahleyin ben tweet'i attım. Gerçekten A K P ve oligarkları büyümüş dedim. Grafiğe baktığımızda artık çok net bir durum var. Nedir o durum dediğimiz zaman burada emekçi kardeşlerimizin aldığı pay iki bin yirminin e, ikinci çeyreğinde otuz altı nokta sekiz, e, daha sonra iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde otuz iki nokta altı, iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde otuz bir nokta iki ve şimdi yirmi beş nokta dört düşüyor. Sen emekçiye, e, işçiye, köylüye, memura, emekliye bu buradan pay vermedikten sonra ya ben ekonomiyi büyüttüm desen ne yazar, büyütmedim desen ne yazar? Kardeşim sen kendini büyütmüşsün deriz biz bu grafiği gördüğümüzde. Bu kadar net. Büyüme böyleydi Remzi abi ve e, bir ikinci başlığımız da e, tabii ki e, bir dolara değinmemiz lazım. Neden değinmemiz lazım? Fed'in niyeti kötü Remzi abi. Şimdi Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin var. Diyor ki Fed'in fiyatlardaki yükselişi yatıştırmak için çabalarını çekinmeden sürdüreceğini tahmin ediyorum diyor. Ondan sonra New York Fed Başkanı var John Williams. Diyor ki faiz oranlarının yükselmeye devam etmesini ve enflasyon bastırılana kadar faizlerin bu seviyede kalması gerektiğini söylüyor. Ve e, gerçekten yurt dışındaki fiyatlamalara baktığımızda Dow çakılıyor, tahvil faizleri yukarıya gidiyor ve Türkiye'de ne yaparsak yapalım on sekiz yirmiye dayandı kur Remzi abi. Yani e, o kadar dışarıdan, Rusya'dan, Körfez'den geliyor, turist parası geliyor. on sekiz yirmi yazın. Bizim dediğimiz mevzuya doğru gidiyoruz. Kısaca bir de dolar yorumunu alayım abi.
Evren, bir kısa bir ekleme yapmak istiyorum bu büyümeyle ilgili. Genelde enflasyonist politikaların olduğu ülkelerde harcayarak büyüme çok olur. Bu bir gerçek çünkü insanlar bir sonraki dönem yapacağı alışverişi öne çeker.
Evet.
Enflasyondan kendini korumak için bunu belirtmek istiyorum. Şimdi dolar konusuna gelince Evren, aslında fazla söylenecek söz yok. Bugün dün akşam Merkez Bankası'nın yayınladığı tebliğ zaten resmi gazetede yayınlandı. Bu zaten yaşanan büyük bir paniği gösteriyor. Bankalara yine zorunlu karşılık sopası gösterildi.
Evet.
Bugüne kadar bireysel e, döviz mevduat hesaplarında Ki zorunlu karşılık uygulaması bu kez ticarilere sopa olarak getirildi. Yani bankalara deniliyor ki ticari müşterilerinin de kur korumalıdan çıkmasını, çıkmamasını sağla, daha fazla dolar bozdurmasını sağla, yoksa seni cezalandırırım diyor. Bu bir paniği gösteriyor Evren. Biz bu paniği nereden anladık? Senin de biraz önce dediğin gibi Rusya'dan para geldi, Körfez'den geldi. Borsaya bakın, bir haftada yedi yüz elli milyon dolar para girdi. Ama buna rağmen halen borsa şeyde dövizde tek kuruşluk düşüş yok. İşte benim için en önemli gösterge budur Evren. Bırakalım rakamları, şunu bunu, temel göstergeleri, budur Evren. Bir yere para giriyor ve buna rağmen eğer o ülkenin e, para birimi değer kazanmıyorsa orada çok büyük kronik bir sorun vardır. Önümüzdeki günlerde daha büyük bir sorunla karşılaşacağımızın işaretidir Evren. Bunun üstüne konuşmaya gerek yok.
Vallahi çok doğru bir noktaya temas ettin. Yani e, bankalar için gerçek kişilerde dövizden T L'ye dönüşüm olarak e, uygulanan zorunlu karşılık sınırı işte şirketler için de uygulanacak. Yani şirket dövizini de Türk lirasına dönüştüreceksin dediğin yani Remzi abi ve bu da e, o yorumunda çok doğru, bir paniğin, bir dolar kıtlığının, senin tabirinle dolar kıtlığının işareti abi ve bu kıtlık işte her zaman söylüyoruz, bir kez daha söylüyoruz. Ee, özellikle Eylül'den sonra daha da sıkıntılı noktalara gidecek. İşte az önce söyledim. Fed'in kurmayları niyeti bozmuş. Amerikan borsaları kan ağlıyor. Çatır çutur düşüyor yani. Niye? E, Fed ta, e, tahvil faizlerini yukarıya doğru çekecek diye. Şimdi hemen dolardan sonra bir altın ve son olarak konut diyelim. Altında da Remzi abi ben dönüp baktığımda ons altında, tabii ki biz bunu aylar öncesinden söyledik. Eğer bir Amerikan e, Merkez Bankası e, tahvil faizlerini yukarıya çıkartıyorsa, Amerikan e, Merkez Bankası bastığı parayı geri çekecekse burada altın uçacak, kaçacak denmesi yanlıştır, cehalettir demiştik aylar önce. En son Anadolu Aslanlarına yatırımcı okulu videoları atıyorum. Onların daha da bilinçlenmesi, kendi işlemlerini yapabilmesi adına hafta sonu da dedim. Yani bakın dedim, yani Amerikan Merkez Bankası daralırken, e, faizler yukarı giderken burada e, altından bir şey beklemeyin ki an itibariyle göz ucuyla da piyasaya bakıyorum. bin yedi yüz on üç dolara indi ons altın. Şimdi benim burada teknik olarak gördüğüm seviye abi bin altı yüz seksen ile bin yedi yüz arasında daha önceden dönmüş. iki bin yirmi birde iki kez dönmüş. Ama bu sefer Fed'in bu agresif yapısıyla açıkçası burada durur mu durmaz mı kafamda soru işaretleri var. Altınla ilgili ne diyorsun abi?
Evren, iki bin yüz dolardan belli benim şaşı baktığımı altını herkes biliyor. Ha şimdi insanlar gram altın gram altın diyor. Gram altın konusunu artık konuşmayalım bile Evren. Ben onsa bakıyorum. Onsta evet dediğim gibi ben bin yedi yüz doların aşağıya sarkacağına inanıyorum.
Evet.
Çünkü F E D bu kez çok agresif. Bak son toplantıdan verilen mesajlar Evren gerçekten ürkütücü. İnsanlar halen daha oradaki mesajı algılayamadı. Gerçi Amerika algıladı ama Türkiye'deki insanlar bunu algılayamadı.
Evet.
Dünya algıladı ama biz algılayamadık Evren. Ben bundan sonra şöyle bir şey bekliyorum. bin yedi yüz doların, özellikle bin yedi yüz elli doların üzerinde artık merkez bankalarının biraz satış yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü merkez bankaları özellikle kendi para birimi açısından burada altın satabilir. Bunu iki bin dolarlarda da yapmışlardı. İlk F E D olayının patladığında hatırlarsan Evren. Ee, yeni bir, tabii kesin değil yani bu benim öngörüm, öyle olabilir diye. Ama burada bir Merkez Bankası satışlarıyla karşılaşırsak benim için hiç sürpriz olmaz Evren. Ama ben altında dediğim gibi yani belki e, bu hani borsacıların tabiriyle asansör derler ya, işte bin altı yüz elliden alıp bin yedi yüz elli e, dolardan satarlar. Orada bir arbitraj yaparlar ama bu Türkiye'deki yatırımcıya ne fayda sağlar orası tartışılır.
Evet, çok doğru diyorsun. Yani evet, e, bin yedi yüzün altına kıracak gibi işte bin altı yüz elli bin altı yüz seksen oralardan bir tepkiye oynanabilir ama yine tepki olsa da uzun vadede trend aşağıya doğru gösteriyor. Çünkü faiz artırımları, e, para miktarını ele çekmesi önceki videolarda söyledik. Bir de para miktarının azaltılması esas dolara e, büyük bir sıkıntı yaratacak, altına sıkıntı yaratacak. Keza borsaları da, borsa gerçi önceden fiyatlıyor onu ama yine de e, bir satış baskısı yaratacak diyoruz. Gelelim konuta. Şimdi konut bizim için çok önemli. Özellikle Türk halkı e, konuta çok önem veriyor. E, burada konutla ilgili de bir rapor yayınlandı. Bu raporu da sen bana e, ikaz ettin ve aldık mı baktım. Şimdi Goldman Sachs'ın e, bir raporu var konutla ilgili ve Bloomberg'e de haber oldu. Burada diyor ki e, zayıflayan talebin konut arzıyla olan dengesizliği azalttığını ve bunun muhtemel fiyat artışının önümüzdeki çeyreklerde keskin bir şekilde yavaşlayacağı anlamına geldiğini söylüyor. Ama artışın tamamen durmasını söylüyorlar ve raporda şöyle devam ediyor. Ev fiyatlarındaki artışın tamamen durmasının iki bin yirmi üçte ortalama yüzde sıfır olmasını bekliyoruz. Bununla birlikte ulusal ev fiyatlarında doğrudan düşüşler mümkün ve bazı bölgeler için epey olası görünse de Büyük düşüşler olası görünmüyor. Ama arkadaşlar gözünüzü seveyim, adamlar bunu Amerika için yazmış. Biz Türkiye ile bağlantısını kuracağız. O yüzden söylüyorum. Ve e, satın alma e, niyetindeki azalmanın da diyorlar bir şekilde e, konut satışlarının zayıflamasına sebebiyet verdiğini söylüyorlar. Şimdi konutta Goldman böyle söylüyor ama yine sen dedin ki bir hazır beton endeksi var. Evren, ona da bir bak dedin. iki bin yirmi iki Temmuz ayı raporu açıklanmıştı. Şimdi ona baktığımda da abi e, şunu söylüyor. Mesela başkanları var. Konut satış rakamlarının geçen yıla göre yüksek görünmesine rağmen müteahhitlerin yeni inşaata başlama isteğinin oldukça düşük olduğu anlaşılmaktadır. Haziran ayında geçen yıla kıyasla yüzde kırk, ilk altı ayda da yüzde altmış üç oranında daha fazla ipotekli konut satışının gerçekleşmesine rağmen özellikle inşaat maliyetlerindeki yükselme pazarın hem arz hem talep tarafında kaygı yaratmaktadır diyor ve aslında e, noktayı koyuyor burada. E, ve şöyle diyor, rapora göre Haziran ayında yükselen faaliyet endeksi eşiğin üstünde tutunmayarak Temmuz ayında düşüş göstermiştir. Yılın başından itibaren düşük görünen beklenti endeksi Temmuz'da yükselmiştir. Ve netice itibariyle abi burada maliyetlere yine bir şekilde dem vuruyorlar. İnşaat sektörünün en temel girdilerinden biri olan ve aynı zamanda üretimden sonra kısa bir süre sonra stoklamadan inşaatlarda kullanılan, stoklanmadan inşaatlarda kullanılan hazır betonla ilgili bu endeks inşaat sektöründeki büyüme hızını da gösteren en büyük göstergelerden birisidir diyorlar. Ee, Birleşik Beton Endeksi her üç endekste aşağı yönlü hareket etmiştir diyor. Yani burada e, bir sıkıntı var. Ki dönüp TÜİK'in raporlarına baktığımızda da önceki e, videolarda onu söylemiştik. İnşaat Maliyet Endeksi e, geçen yıl altıncı ayda kırk iki iken altıncı ayda şimdi yüz altı olmuş. Ve soruyu soruyorum sana Remzi abi, beklenen soruyu. Türkiye'de konut fiyatları düşecek mi dramatik bir şekilde?
Evren, iki parça halinde yanıtlamak istiyorum. Önce Goldman Sachs. Goldman Sachs'ın raporu aslında her ne kadar Amerika için yazılmışsa da Türkiye'ye şak diye uyuyor. Sadece aradaki tek fark var. Oradaki bahsedilen faiz artışı bizim ülkemizde yok. Yani Türkiye'de de olası bir faiz artışında o model aynen Türkiye'de de geçerli olabilir. Ancak Türkiye şu anda faizleri arttırmadığı için o rapor şu anda bizi ilgilendirmiyor Evren. Ama önemli mi? Evet, önemli. Şimdi diğer açıdan bakın, senin biraz önceki yorumun çok güzeldi. Ee, hazır betoncuların e, başkanının.
E, biz aslında bunu üç ay önce Karadenizli Laz müteahhitlerin piyasadan çekilmesi olarak anlattık. Yani çok önce biz bunu yorumladık Evren. Evet, şu anda Türkiye'de konut üretilmiyor. Yeterince üretilmiyor. Üretilmediği için bir de maliyetlerin artmış olmasından dolayı Türkiye'de ben açıkçası agresif bir fiyat düşüşü beklemiyorum Evren. Bir. İkincisi, Türkiye'de enflasyon var. Enflasyon olduğu sürece ya da bu enflasyonu durdurmadıkları sürece ya da Türkiye büyük bir resesyona girmediği sürece konut fiyatları düşmez Evren. Teknik olarak düşmez. Çünkü senin ülkende yüzde seksen enflasyon var. Yüzde yüze ulaşacak bir enflasyonda e, demirin maliyeti artarken, çimentonun maliyeti artarken, işçiliğin maliyeti artarken ya konut fiyatı nasıl düşer Evren? Ha, sadece şu düşer. E, ikinci elde sıkışanlar, ekonomik krize girenler, hani bizim bir lafımız vardı ya, paranızı alacaklar. İşte paranızı almak için artık borcunu, harcını ya da yaşam standartını sürdürebilmek için yatırım amacıyla aldığın o ikinci evi satacaksın Evren. Ha, onu satarken gözünü kapatacaksın, elini açacaksın. Artık alıcı, para sahibi ne verirse. Ancak bunlar için geçerlidir Evren. Bunlardaki de o fiyat düşüşü çok çok ikinci el için diyorum. Yüzde on olsun, yüzde on beş olsun. Ama Türkiye büyük bir resesyona girmeden, enflasyon düşmeden fiyatları beklemek hayalci olur. İnsanlara yatırım amacıyla ben konut tavsiye etmiyorum. Hiçbir zaman etmem de. Ama başını sokacak bir ev için Evren, insanlar her zaman ama borç, ama harçla, ama faizle e, alınması taraftarıyım Evren. Çünkü bu fiyatları biz bir yıl sonra bulamayacağız.
Çok doğru diyorsun. Ben de konutta ve altında fırsat derken altında bin yedi yüzün altına kırmasını, konutta da an itibariyle fiyatların bir durgunluk sürecine girmesi. Bak aşağıya gitmek değil, dediğin gibi durgunluk sürecine gitmesinin bir fırsat olduğunu, yani hiç evi olmayan birisi için ev almak için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Neden? Benim de kafamda şöyle bir korku var Remzi abi. Şimdi seçim yaklaştıkça A K P popülist politika uygulayacak. Yani Allah ne verdiyse K G F'yi açacak, kredileri açacak ve ben inanıyorum konuta yine faiz çıkacak abi seçimden önce. Piyasayı canlandırmak için. Bura çıktığında an itibariyle momentum kaybetmiş, ivme kaybetmiş fiyatlarda son bir ikinci yukarı doğru atak göreceğiz abi. Para bolluğuna istinaden A K P'nin popülist politika uygulamasına paralel olacak şekilde. Bunu uygulayacak bence. Bundan kaçarı yok. Çünkü yoksa seçimi kaybedecek. Her ankette C H P onu geçmeye başladı abi. Hani otuz otuz diyorlardı ya. Şimdi otuzun altına kırdı. yirmi yedi dönüyorum. Tüm anketlerde yani A K P'ye yakın olan yakın olmayan C H P'ye yirmi altı demeye başladı. yirmi yedi demeye başladı. Kafa kafaya. Aslında onun Türkçe tercümesi şu. Aylar önce C H P A K P'yi geçti. Biz korkudan bunu ilan edemiyoruz.
Ha, o yüzden popülist politika uygulamak zorunda. Bu da konuta son bir gaz bir şekilde verecek. Ha, ondan sonra ne olur? İktidar değişir falan, bir durgunluğa girer piyasa. Enflasyon düşerse de o zaman konut fiyatları geriler mi? Ama ilk altı ayda zor diyorum. Yani enflasyonu da hani bugün Millet İttifakı gelse hemen düşüremez abi. Yani orta vadede de, kısa vadede de, uzun vadede de yani konut yukarıya doğru gidecek dediğin doğru. Evin yoksa alacaksan hiç bekleme kardeşim. Bu aralık tam bir fırsat verecek sana. Remzi abi, ekleyeceğin başka şeyler var mı?
E, tek bir şey eklemek istiyorum Evren. Evet, para bolluğu olacak. Fakat bu para bolluğu yine dar gelirliye, orta sınıfa yaramayacak Evren. Çünkü benim emekli maaşım dört bin lira, senin memur maaşın on bin lira.
Ha tabii tabii doğru.
Ne yapacak Evren? kırk bin lira mı yapacak? elli bin lira mı yapacak ki o bollukla da ben gideyim? Bakın bugün bir buçuk milyon altında ev yok Evren. bir buçuk milyonluk evde yüz bin lirasını boş ver. beş yüz bin lira sen koysan para, bir milyonun sıfır doksan dahi olsa beş yıl için vadede Evren aylık taksit on altı on yedi bin lira olacak. Bunu kim ödeyecek Evren? Ha, kim öder biliyor musun? Kur korumalı da parası olan, işte beş altı tane evi olan ödeyecek. Evet, hareket olacak, doğrudur ama bu kesim alacak Evren.
Çok doğru diyorsun. Yüzde yüz. Remzi abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık abi.
Yani.